Tekstil Mühendisliği. Tekstil mühendisi kimdir? Tekstil ve konfeksiyon sanayinin kullandığı tekstil ham maddelerinin işlenmesi aşamalarında teknik ve idari olarak gerekli düzenlemeleri yapan, yeni yöntem ve tekniklerin geliştirilmesi için çalışmaları yürüten, yeni ürünlerin tasarımını ve üretimini planlayan, üretimin ekonomik bir şekilde yürütülmesini sağlayan kişidir. Eğitimin süresi ve içeriği. Mesleğin eğitimi üniversitelere bağlı mühendislik fakültelerinin tekstil mühendisliği bölümlerinde verilmektedir. Mesleğin eğitimi 4 yıldır. 6. ve 8. yıllarda projeler hazırlanmakta, serbest işletme stajı ve entegre tekstil mesleki işletmelerinde 6'şer haftalık staj olmak üzere pratik eğitim yapılmaktadır. Eğitim sonunda alınan diploma. Eğitimini başarıyla tamamlayanlara tekstil mühendisliği lisans diploması verilir. Nerede görev yaparlar? Tekstil mühendisleri tekstil ve konfeksiyon endüstrisinde fabrika ve atölyelerde mühendis olarak, tekstil üretim ve pazarlaması yapan kuruluşlarda teknik satış sorumlusu olarak çalışabilirler. Ülkemizde en gelişmiş 3 sektörden bir tanesi tekstil sektörüdür. Bu nedenle iş bulma olanakları yüksektir. Özellikle Bursa, Adana, İstanbul, Denizli, Gaziantep, Kayseri, İzmir gibi tekstil sanayi gelişmiş illerimizde iş bulma olanakları yüksektir. Aile Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nca onaylanan eğitim kurumlarından eğitim alıp bakanlıkça açılan iş güvenliği uzmanlığı sınavında 70 ve üzeri puan alanlar iş güvenliği uzmanı olarak çalışabilirler. Mesleğin gerektirdiği özellikleri: Fen bilimlerine ilgili ve bu alanda başarılı, başkaları yönetebilen kimseler olmaları gerekir. Yaratıcılık meslekte başarıyı etkileyen, renk körlüğü ise engelleyen bir faktördür. Çalışma ortamı ve koşulları. Dokuma endüstrisinde fabrika ve atölyelerde görev yaparlar. Çalışma ortamı gürültülü olup havada lif tozları bulunabilir. Tekstil mühendisi çalışırken tekniker, teknisyen ve işçilerle iletişim halindedir. Meslekte ilerleme nasıl olur? Lisans eğitiminden sonra yüksek lisans, doktora yapabilir, araştırma görevlisi olabilir ve akademik kariyer yapabilirler. Çalıştıkları işletmelerde kısım şefi, imalat müdürü, genel müdürlük düzeyine kadar yükselebilirler. Girişimcilik özelliği olanlar üretim, pazarlama, temsilcilik konularında kendi işlerini kurabilirler. Üniversite kontenjanları ne kadar? Devlet Üniversitesi 431, vakıf ve diğer yabancı uyruklu öğrencilere kontenjan verilmemiş, toplamda üniversite kontenjanları 431'dir. En yüksek devlet üniversitesinin taban puan ve başarı sıralaması. İstanbul Teknik Üniversitesi İngilizce ile eğitim verilmekte. Puan türü sayısal, 2020 taban puan 411.6, 2020 taban yerleştirme başarı sıralaması 55.985. En düşük devlet üniversitesi taban puanı başarı sıralaması Marmara Üniversitesi MTOK ile alım yapılmıyor. Puan türü sayısal, 2020 taban puan 265.9, 2020 taban yerleştirme başarı sıralaması 281.164. Teşekkürler.